Abi.
İzmir'in çekirdeksiz satsuma mandalinası dediğimizin bakın şöyle şu üzerindeki kabuğu çok ince. İnce olduğu için soyulması da çok kolay. Ardından bu mandalinayı soyduktan sonra şu dilimlerin üzerindeki şu zarları çok daha ince ve bunu e, yeme yediğiniz zaman ağzınızda kendinize kendiliğinden dağılıyor. Bazı mandalin cinsleri var. Onları yedikçe böyle ağzınızda sakız gibi çiğner durursunuz. O zar çok sert oluyor ve e, çiğnenemiyor. Onun için e, bu İzmir'in çekirdeksiz satsuması tercih ediliyor. Onun özellikle lezzeti ve farkı oradan oluyor.
Oo, çok güzel.
Satsuma bölgesi İzmir'in gerçekten satsuması dünyada ve e, Türkiye'de meşhur olan ve rakibi olmayan bir cins bir mandalinamız. Tabii çok yurt dışında, Avrupa ülkelerinde ve Rusya pazarında ciddi anlamda tanıttık bu meyve, bu mandalinalardan ciddi anlamda talepler oluyor. Biz de bunların işte e, yirmi iki Ekim tarihinde bakanlığımız tarafından ihraç izni verildi ve o günden beri e, narenci has-, mandalina hasadımız başladı. E, malum gördüğünüz sabahın erken saatlerinde e, çalışan e, arkadaşlarımız hasadına başlıyor. Kasalayıp buradan kamyonlara yükleyip işletmelerimize götürüyoruz. İşletmelerde bunu tabii bir işlem daha görüyor. Bu yeşil olan ürünlerimizi e, sarartıp paketleyip E, sipariş olan yerlere gönderiyoruz. Tabii ki e, bunu özellikle Türkiye'de daha fazla tüketiyoruz. Çünkü Türkiye'de ciddi anlamda İzmir satsumasına çok talep var. İz-, Türkiye'de daha fazla tükettiğimiz için e, tabii ki burada e, sofralarına nasıl daha güzel, kaliteli ve hizmet vereceğimizi e, hep çalışma içerisindeyiz. Bu sene rekolte geçen seneye bakarken iki bin yirmi bir yılına bakaraktan bu sene rekolte ciddi anlamda e, geçen seneye göre fazla. Yeterince rekolte iyi, kalite de güzel. Üreticilerimiz için de iyi, fiyatlar da iyi. İnşallah iyi bir pazar olur diye düşünüyoruz. Şimdi dalında beş lira ile altı buçuk lira arasında ürün satıldı. Bunun tabii hasat masrafları var, nakliye masrafları var, paketleme masrafı var, ambalaj masrafı var. Oradan tekrardan yüklenecek, gideceği ilin masraf, nak-, nakliye masrafları var ve hallerde veya pazarlarda veya manavlarda tabii ki bu ister istemez bu fiyatlar katlanıyor. İzmir'e yakın olan iller de İzmir'den gidiyor ama tabii Kayseri'ye kadar, e, Antep'e kadar e, İzmir satsumasını bilenler bu İzmir satsumasını tercih ediyorlar. Yaklaşık altmış iki ülkeye bu satsuma mandalinamızı ihracat yapıyoruz. Geçen sene iki bin yirmi bir yılına bakaraktan dokuz yüz otuz bin ton bir mandalina ihracatımız gerçekleşmiştir. E, tabii ki bunun değerde baktığımız zaman dört yüz elli e, milyon dolar civarında bir ihracat gerçekleşti. Ama bu sene bu rakamın üzerinde e, ciddi anlamda çıkarız. Ya hedefimiz bu sene e, yüzde yirmileri falan bulur diye düşünüyorum. Bu sene rekolte oldukça fazla, satsumaya da doyacaklar ve e, zaten satsuma tadına doymak mümkün değil. Ciddi anlamda bir lezzetli ve aroması güzel olan bir çeşidimiz. Bunun hasadı tabii hava şartlarına bağlı. Bu e, yaklaşık ocağın sonunu bulur hasadı. Tabii ocağın sonunu bulan e, dalında e, bitiriyoruz ve soğuk hava depolarında da bir ayda öyle muhafaza edebilirsek yaklaşık Şubat Mart'a kadar sürüyor bunun satışı. Onun ardından da başka bir cins mandalinamız var. W Murkot dediğimiz cins var. O da yaklaşık beşinci aya kadar sürer.
Bu sene rekoltemiz çok güzel, Allah'a şükür. E, malımız bereketli, e, taneler iri, güzel, iri taneli. Fiyatlar e, beş buçuk altı lira civarlarında. beş liraya da var, altı liraya da var. E, iyi paralara sattık çok şükür. Girdi maliyetleri biraz yüksek. Hani e, aslında bu fiyatlar çok iyi fiyatlar değil ama gene de Allah bereket versin diyoruz yani. Mesaiye sabah saat sekizde başlıyoruz. yedi buçuk sekiz gibi. Bahçemizde gübreleme çalışmaları, ilaçlama çalışmaları yapıyoruz. Şu an hasattayız biliyorsunuz. Da şu anda elli işçi çalışıyor. kırk makas, işte beş altı köfeci, üç dört kasacı, yaklaşık elli elli beş kişi civarında çalışanımız var. Bu sene memnunuz, yüzümüz gülüyor, fiyatlardan memnunuz, kaliteden memnunuz, rekolteden memnunuz en azından. Yani tonajımız iyi, iyi paraya verdik, E, peşin para sattık, paramızı aldık Allah'a şükür. Yüzümüz gülüyor.